Ve şimdi kontrol ediyoruz. Zaten bebeğiniz büyük ölçüde rahatladı. Karnı yumuşadı, sakinleşti. Ama e, bu e, kontrolü doktorlar da yapar. Bu karnında gaz olup olmadığını kontrol etmek üzere yapılan bir e, parmak muayenesidir. Bebeğinizin sağ tarafından başlayacaksınız. Sizin sol tarafınız oluyor. Saat yönüne doğru, yani bağırsağın gidiş yönüne doğru parmaklarınızla karnın üzerinde böyle böyle yürüyorsunuz. Ve şuralara geldiğinizde küçük küçük parmağınızın ucunda hareket eden hava baloncuklarını hissedebilirsiniz. Hatta parmak uçlarınız onların sesini dahi duyabilir. Parmak uçlarınız gaz eksperi haline geliyor ve baktınız ki buralar evet rahatladı bebeğim e, ve karnı yumuşadı ama buralarda bir sürü minik hava baloncuğu var. Bunlar tekrar birleşerek spazma sebep olabilecek bir büyük hava kitlesine dönüşebilir. Onun için burada hissettiğim noktada şöyle birkaç manevra daha yapıyorum. Çıksın bunlar da rahatlasın benim oğlum. Ve burada hissettim. Yani bağırsağın devam eden ve dönen yönüne doğru yapıyorum. Birkaç tane manevra. Çıksın gitsin bunlar. Benim oğlum rahatlasın. Ve bütün bağırsak üzerinde şöyle bir kez de elimle dolaştım ve yine dizlerini karnına doğru iterek bebeğinize en çok yaptıracağınız egzersiz bu egzersiz karın kaslarının güçlenmesini sağlıyor, anüsünü açmasını kolaylaştırıyor ve pırtlarını çok rahat çıkarıyor. Ve böyle e, dizlerini karnına doğru ittik. Ve işte bu e, karın üzerinde yürüme hareketini yaparak birkaç kere daha kontrol edebilirsiniz. Ve hissettiğiniz sürece şu yapmış olduğumuz I harfi, L harfi ve ters U harfi e, ne benzeyen manevraları tekrar edebilirsiniz rahatlayana kadar bebeğiniz. Buna da I love you masajı diyoruz.